Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra'dayız. Göndermiş olduğunuz bağışlarla on yedinci etap su kuyusu açılışlarını gerçekleştiriyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz hayırları kabul buyursun. Evlerinizi bereketli kılsın inşallah. Burada alınan her abdest sayısı adedince, içilen her su sayısı adedince Rabbim hanelerinize sevaplar yazsın. Ölmüşlerinize rahmet eylesin inşallah. Ayrıca bu su kuyusunda isimleri yer alan merhum ve merhumelere de Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Afrika'dan selamlar.
Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.